Otobüs kazalarının karışmış olduğu kazaların çoğunluğunun ölüm ve yaralanmalarda meydana gelen kazaların çoğunluğunun emniyet kemeri takmamaya dayalı araç savrulmaları ve otobüsün altında kalarak can verme sonucu olmaktadır. Yolculuğumuz esnasında otobüs görevlilerinin ikazlarını dinleyerek kemerlerinizi taktığınız için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yolculuk süresinde de kemerlerinizi takmanızı sizlerden rica ediyorum. Emniyet kemeri sizleri hem koltuğa hem de hayata bağlar diyorum. Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Birlikte yapmış olduğumuz yolculuk esnasında şoförümüz herhangi bir trafik kuralı ihlalinde bulunmadığından dolayı kendisine teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bundan sonraki seyahatlerinizde şoförünüzün trafik kuralı ihlali yapıp yapmadığı konusunda her zaman 155, 156 veya 112 numaralı hatlardan arayarak bildirebilirsiniz. Emniyet kemerinin sizleri her zaman hem koltuğa hem de hayata bağladığını unutmayarak yolculuğunuza iyi bir şekilde devam etmenizi temenni ediyoruz. İyi günler.